Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bu video ile birlikte Temmuz okuma planımı oluşturmaya çalışacağım. Bir sürü kitap seçtim kendime ama eleyemedim. Bir video ile birlikte eleyeyim istedim. Hem de biraz bence kitap okuma motivasyonumuz artar gibi düşünüyorum. Evet, şimdi oluşturduğum listemi neye göre oluşturdum? Bence önceki kitaplara göre. Güncel de işte üç ay öncesine kadar okuduğumuz kitaplardan aklımıza ne kaldı? Hangi konularda daha fazla şey öğrenmek istiyoruz ya da okumak istiyoruz? Biraz onunla ilgili oluyor benimkiler. Genelde de böyle olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki en önemli ikinci şey de dünyanın içinde bulunduğu durum. O anda dünyada ne konuşuluyorsa o ilgimi çekiyor. Onu okumak istiyorum. Bir de tabii ki sosyal medyadan görüp okumak istediğim, etkilendiğim, merak ettiğim kitaplar oluyor ama onları alamıyorum. Şu anda elimde hiçbiri yok güncel çıkanlardan. Yakın zamanda Türkiye'ye gittim ama yine hiçbir kitapçıya dahi giremeden geri döndüm. Ne yapayım artık, öyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Böyle bunlara göre oluyor bence. Bir de böyle özlediğim yazarlar oluyor biraz. Özlediğim kalemler oluyor. O kalemleri okumak istiyorum <laughs> bence. Neyse, şimdi konularımı söylüyorum. Birçok şey var. İlk önce genel okumak istediğim ım, konular. Faşizm üzerine okumayı çok istiyorum. Bir de bu ara Memlekette Tuhaf Zamanlar isimli kitaptan, başka şeylerden de medya ve medyanın üzerimizdeki etkisi üzerine düşünmeye daha fazla başladım bu ara. O yüzden medya ile ilgili de bir şey okumak istiyorum. Ve dünya birazcık böyle tarih ama modern tarih gibi. Bu konular kapsamında şunu da getirebilirim. Seçtiğim bazı kitapları şimdi göstereceğim ve hangisini okuyacağım bilmiyorum. Şunu kesin okumak istiyorum. Öküzün Ağası. Bu kitabın alt başlığı şu: Elektronik çağda yazılı kültürün çöküşü ve şiddetin yükselişi. Arkasında medya ile ilgili olduğu da yazıyordu diye hatırlıyorum. Evet, günümüzde bu kadar şiddet neden artıyor? Şiddeti neden bu kadar görünür kılmaya hevesliyiz gibi konularda bana yardımcı olur gibi düşünüyorum. İkinci seçtiğim, bu çok medya ile ilgili değil ama bence biraz tarihle ve böyle modern dünyaya gelişimizle ilgili, modern dünyaya ilerleyişimizle. Bir tanesi feodal toplumdan yirminci yüzyıla. Bir tanesi de modern zamanın tarihi. Bunların ikisi de Metis mi? Yok. Bu iletişimden çıkmış, bu da Metis'ten. Modern zamanın tarihini epey merak ediyorum. Bunun alt başlığı da Batı'da yeninin değer haline gelişi. Kısacası Batı nasıl modern oldu, nasıl batılılaştı? Bunu merak ederek okuyacağımı düşünüyorum. Ama bilmiyorum hangisi seçeceğim. Diğeri de Feodal Toplumdan yirminci yüzyılda. Bunu üniversite boyunca kaç defa okumaya çalıştığımı bilmiyorum ama güzel bir bence tarih anlatısı. Burada en başlarından hatırladığım e, feodal toplumu anlatıyordu. Toprak ağlarını, oradaki düzenleri, sonra nasıl bunun değiştiğini. E, yirminci yüzyıla gelirken.
Bu da yine bu kapsamda okumak istediğim kitaplardan biri. Diğeri tabii ki Gösteri Toplumu. Gösteri Toplumu'na daha önce başlamıştım ama hiçbir şey anlamamıştım. Yani daha doğrusu hiçbir şey anlamamıştım değil ama kitaptan yeterince verim alamamıştım ve çok şey anlamamıştım. Anlamadığım çok fazla şey olmuştu. Ve bu kitabı araştırıp tekrar okumak istediğime karar vermiştim. Bence bu ay bunu okumayı tekrar istiyorum. Neyi seçeceksin derseniz eğer bu ikisi gibi geliyor bana. Öküzün Ağası ve Gösteri Toplumu ama gözüm şunlarda da yok değil. Ama şimdilik bu ikisini seçeceğim. Dursun. Böyle sonsuza kadar konuşacak mıyım acaba? Neyse, sonraki şeyim Türkiye'm Türkiye'm cennetim benim eşsiz milletim konusu kapsamında seçtiğim bazı kitaplar var. Nedir bunlar? Her daldan var. İlk önce bir Sabahattin Ali okumak istediğime karar verdim. Ali demeye devam edecek gibiyim. Canım Ali'ye Ruhun Filizi aldım. Bu kızına ve eşine yazdığı mektuplardan oluşuyormuş. Bir yorum sayesinde e, görmüştüm bu kitabı. Haberdar olmuştum. Bunu aldım. Bunu bu kapsama sokmaya karar verdim. Bir de kurgu kapsamında da bir Sabahattin Ali'den şey var. Öykü kitabı var. Ona ayrı bakarım. Ondan sonra Mühendisler ve İdeoloji. Bu da aslında az önce bahsettiğim gruba giriyor olabilir. Biraz daha toplumu anlamak, toplumun şekillenmesini, modernleşmeyi anlamak üzere. Ama birazcık Türkiye kategorisine sokmak istedim. Çünkü burada Nilüfer Göle Türkiye'deki e, ideolojik değişimi, Türkiye'nin hali ve tavrı anlatıldığı için bunu bu kapsama koymak istiyorum. Bunu da merak ediyorum ama üç tane, hatta birkaç tane daha kurgu dışı çok ağır gelir mi bilmiyorum. Bence Sabahattin Ali'yi kesin okurum. Sonra iki tane şiir kitabı seçtim. Turgut Uyar'dan Göğe Bakma Durağı'yla Nazım Hikmet'ten Henüz Vakit Varken Gülüm. Henüz Vakit Varken Gülüm'ün açıkçası ismi beni çok çekti. Çünkü şu anda şu kafaya girdim. Yani gerçekten yarınımızın olmadığını zaten böyle hep hatırlayarak yaşamayı seviyorum. Bu bana iyi geliyor. Ama bu ara bunu o kadar fazla hissediyorum ki yani diyorum ki artık yeter, yeter. Ne zaman öleceğimiz hiç belli değil. Toplumdan dolayı, sağlık problemleri işte, anksiyetik düşüncelerimden değil. Gerçekten şu an bu, bu noktada yaşadığım için ne alaka Nazım Hikmet şu an ben ne alaka diyor olabilir. Nazım Hikmet'i okuyayım bence. Tamam, şimdilik bir seçeyim bakalım ne olacak. Sonra Aziz Nesin'i, bunu aslında almayacaktım ama bir anda alasım geldi. Çünkü bu böyle tam istediğim Türkiye'm Türkiye'm cennetim benim eşsiz milletim şeyini bana verecek gibi. Birlikte yaşadıklarım ve birlikte öldüklerim. Bu bir anı kitabı olduğunu düşünüyorum. otuz beş T L'ymiş. Annemin kitabıydı bu. Bu annem, annemden aldım. Ya bu kitap beni çok tatmin edecek gibi ama birazcık kalın. Bakalım. Bir sonraki de bunu belki kafam bu aya yetmez. Ağustos'a bırakırım. Belki Eylül'e. Besim Dellaloğlu'ndan Poetik ve Politik Bir Kültürel Çalışmalar Ansiklopedisi. Ee, burada Besim Dellaloğlu şey, bu kitabı anlatışını hatırlıyorum. Türkiye'deki sağcıların ve solcuların kültürel mirasa katkılarının dinamiklerine Bu kitabı anlatışından benim anladığım oydu. Kendisinin videoda dinlemiştim. Dolayısıyla merak ettim. Bu kitapta bence benim bu Türkiye grubuma çok uyacak bir kitap. Ama bakalım hangisini seçeceğim ya. İkisinden birini seçmek istesem sanki Besin Dellaloğlu'nu mu seçerim? İşte böyle her şeyi okumak istiyoruz. Ne yapacağız? Bilmiyorum hangisini seçmem gerektiğini. Bunu seçerim ya. Şu an bunu daha çok merak ediyorum. Hadi bakalım. O zaman ben şu anda neler seçtim söyleyeceğim. Nilüfer Göle'yi eleyecek miyiz ya? Bu Üf, ama çok istiyorum bunu da. Bu ikisini de alacağım. Okuyamazsam okuyamam. Dördünü seçtim. Tamam mı? Toplam altı kitap oldu. Tekrar bir eleme yapacağız gibi en son. <laughs> Neyse. Sonra en çok tabii ki faşizm üzerine okumak istediğim için şu Ece Temelkuran'dan, şu Ece Temelkuran değil, Ece Temelkuran'dan aldığım iki tane kitap vardı. Bir tanesi How to Lose a Country. İk, ikincisi de yeni çıkan son kitabı Together, A Manifesto Against Heart, a Heartless World. Bir ülkenin nasıl kaybedileceği üzerine diktatörlükle, demokrasiden faşizme götüren bir ülkeyi yedi tane adımın anlatıldığı bir kitap. Bu kitabı Ece Temelkuran anlatırken şey dedi. İlk önce mavi kapakla çıkarmışlar. Daha böyle işte bir ülke nasıl ellerinizden kayar gibi bir alt başlıkla. İkinci basımında bu, bu sefer kitabın kapağını kırmızı yapmışlar. Biraz daha işte diktatörlüğe doğru giden yol gibi bir şey alt başlıkla çıkarmışlar. Ve üçüncü şey de artık dünyadaki faşizmin bu kadar artmasıyla birlikte kitabı siyah yapıp kırmızı yazıyla basıp altındaki yazıyı da e, demokrasiden faşizme yedi yol olarak e, değiştirmişler. İlk ikisinin şeyi farklı olabilir ama kademeli olarak yani kitabın şeyini arttırmışlar. İçeriği hiç değişmiyor ama kapağını ve sunuşunu kademeli olarak daha sert hale getirmişler. Olması gerektiği gibi diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu okumayı ve ardından da şunu okumayı, bu da tamam okey dünya böyle korkunç bir yer haline gidiyor ama biz ne yapabiliriz? Biz nerede durabiliriz? Nasıl akıl sağlığımızı ve insanlığımızı koruyabiliriz? Akıl sağlığımıza çok girer mi bilmiyorum ama ben onu almayı düşünüyorum buradan. Bu kitapları çok okumak istiyorum ama şunları daha mı çok okumak istiyorum bilmiyorum ama bunları da bir koyacağım son eleme yapmak için. Bunu okudum ama bu videoyu izleyenler varsa göstermek isterim. Şu iki kitabın bence e, özeti olabilir mi? Kitapları okumadan özetleyebilir miyim bilmiyorum ama bu Timothy Snyder yazarı, bir tarih profesörü diyebiliyorum. Onun verdiği bir ders üzerine on iki tane adım anlatılıyordu. E, yirmi taneymiş, çok özür dilerim. yirmi tane adımda tiranlığa, diktatörlüğe karşı bir topluluğun direnmesinin nasıl mümkün olduğunu özetleyen bir kitap. İncecik, çok güzel bir kitaptı. Ben bunu çok sevmiştim. Onu da göstermek istedim yani. Sonra bunu aldım ama ama bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bakalım. Yine eleyeceğim en son. Her şeyi böyle anlatıp eleyeceğim diyorum. Bunu eledim şu an ya. Bu kitabı eledim. Şu an kafamdan eledim. Bu, bunu almıştım. Bunu da merak ediyorum. Biraz da kurgu dışı ve farklı bir şey okumak istiyorum. Ha bir de Ko- Ko- Cogito dergiyi almıştım. Sesli Düşünmek diye bir alt başlığı vardı. Ama ikisinden birine hangisini okuyacağım bilmiyorum. Belirsiz Hasat. Bu da ısınan gezegenimizde gıdanın geleceğini anlatan bir kitapmış. Alt başlığı o şekilde. Biraz farklı bir şey okumak istiyorum. Yeni bir şeyler öğrenmek. Hiç alanım ve ilgim da, ilgim aslında dahilinde ama sonuçta birazcık tarım, işte genetiği değiştirilmiş e, bitkiler, hücrelerle ilgili bir şeyler anlatan bir kitap. E, ve genel olarak gezegenimizdeki gıdanın geleceğini anlatan. Böyle bir şeyi almak ve birazca biraz da beynimi şaşırtmak istemiyorum değil. Bu kadar yorgunluklardan sonra bir dursunlar. Şunları elediklerimi çıkarayım. Sonra kurgulara geçelim. Of, çok fazla şey okumak istiyorum. Ne yapacağım? Olga Tokarczuk okumayı çok özlediğim yazarlardan bir tanesi. O yüzden bir tane Olga Tokarczuk okumak çok istiyorum. Murat Gülsoy da aynı şekilde ama biraz bence Murat Gülsoy bekleyebilir. Sonra Mine Söğüt gene okumayı özlediğim yazarlardan ve çok ihtiyacım olduğunu hissediyorum. Onun o atarlı giderli, kimseye eyvallahı olmayan, doğruları çat çat söyleyen stiline biraz özledim gibi, ihtiyacım var gibi. O yüzden bunu seçiyorum. Sabahattin Ali'den Değirmen Öyküleri. Bu son aldığım öykü kitabı kendisine. Sabahattin Ali okumayı da çok özlediğim için almak istedim. Bence bu da dursun. Allah'ım ne kadar fazla oldu. Bunları biraz bekletecek gibiyim. Yolda'yı okumak istedim. Çünkü gene biraz serseri serbest bir beat kuşağı ihtiyacı hissettim ve bu kitabı zaten çok uzun süredir okumak istiyorum. Şu an elemek istemiyorum aslında ama en son eleyeceğim ama bunu eledim. Bu da Ishiguro'dan Beni Asla Bırakma. Bu kitabı neden okumak istedim şu anda? Çünkü yine bu dünya ile ilgili, gidişatla ilgili bir şeyler söylediği için. Bir tane söyleşisinde şey diyordu. Bu kitabın işte bu spoiler değil diye düşünüyorum. Ben spoiler olarak algılamadım ama biraz atlayabilirsiniz eğer hiç hoşlanmıyorsanız. Söyleşisinde şey diyordu. İşte bu kitabın sonunda karakterlerin hiçbir şey yapmayışını çok sorgulamış bitiren insanlar ve sürekli ona soruyorlarmış. O da şey demişti yani çünkü bu çoğu şey zaten normal insanın hiçbir şey yapmamasından çıkıyor. Dolayısıyla bu insanlar da aynı bizim gibi hiçbir şey yapmıyorlar. Bu da gerçektir, bu da böyledir gibi bir şey aldım ben onun konuşmasından. O yüzden çok ilgimi çekmişti. Bir kurguda böyle bir şey okumak e, istedim. Ama çok kitap oldu. Belki Yolda'yı mı çıkarsam, bunu mu alsam? Çok mu üst üste geliyor bilmiyorum. İşte bunları böyle okumak istiyorum. Şunlar da bir dursun. Elediğim bunları artık eliyorum bence. Bunlara zamanım yok benim.
Ee, şunu biraz merak ediyorum. Şiddetsiz iletişim değil. Aa, <laughs> o da vardı da o yüzden aklıma kaldı. Statü Endişesi Alain de Botton'dan. Statü Endişesi'ni de bir okumak isterim yani. Biraz statü üzerine çok düşünmüştüm geçtiğimiz aylarda. Biraz daha geçtiğimiz aylarda. Ama şu an o kadar düşünmüyorum ama merak da ediyorum. Alain de Botton okumayı da özlemedim mi? Özledim bence. Kurgulardan gene kurgularım bitti mi? Hemen bitti. Okey. Üç tane kurgu aldım. Olga Hanım, Mine Hanım ve Sebahattin Bey, Bey'imizden. Bir de Deniz Gezgin'den Ahraz'ı okuyorum. Buna şu an başladım. otuz beşinci sayfadayım ve çok iyi gidiyor. Aslında yaz aylarında böyle aşırı kasvetli bir kitap. İlk önce bırakacaktım iki ya da üç sayfasında. Sonra devam ettim. Hala çok kasvetli. Hiçbir şey değişmedi ama okuyacağım. Okumak için heyecanlıyım şu an mesela. Merak ediyorum ve açacağım. Son şeyim artık. Yani Rebecca Solnit'i ve Ece Temelkuran. Ece Temelkuran'ın üç kitabını almış olacağım. Neyse. Ursula Hanım'ı eliyorum. Ursula Hanım'ı Ursula'ya o kadar başlamak istiyorum, o kadar okumak istiyorum ama nereden başlayacağım bilmiyorum ki. Böyle bir gençlik romanını almıştım. Ondan başlayayım bari dedim. Çünkü yine birileriyle mülksüzler üzerine konuştuk ve biraz da korkuyorum yani, bir giresim yok niyeyse bilmiyorum ama şu an eledim, kaldırdım. Simone de Beauvoir'a kesinlikle devam etmek istiyorum. Günlüklerinin ikinci kitabı e, Olgunluk Çağı bir. Şu an neden buna ihtiyacım var? Çünkü Simone de Beauvoir'dan benim aldığım çok şey, en, en, en fazla şey e, otoriteye karşı duruşu, bakışı ve kendini şekillendirmesi. İhtiyaç duyduğum abla sohbetini e, ve biraz da asi genç kız sohbetini bana Simone de Beauvoir'ın vereceğine inandığım için bunu kesin alıyorum. Rebecca Solnit'i almıştım ama çünkü o da çok benzer bir his veriyor bana. Ama onu bırakıyorum, çok fazla olacak. Yine Ece Temelkuran'dan Kıyı kitabını almıştım. O da çok benzer bir his verdiği için. Bunları aslında birazcık böyle kadın bölmesine almıştım galiba. Beni iyi hissettiren kadınlar. Mine Söğüt'ü de oraya alabilirdim bence ama neyse. Ece Temelkuran'ı da şimdilik bırakıyorum. Toparlıyorum. Bunu kesin alıyorum. Bir. Ahraz'ı zaten aldım. İki. Niye eleme yapmak zorundayım? Canım Aliye Ruhun Filizi kesin alacağım. Üç. Öküzün Ağası'nı kesin, kesinlikle alıyorum. Dört. Sekiz tane seçeyim mi? Seçeyim. Sekiz tane seçeyim. Bordeaux Bey'i bırakıyorum. <laughs> Ece Temelkuran'dan birini kesinlikle almak istiyorum. Şunu baştan okusam ne olur ya? İşte o beni. Yoksa bunu okurdum. Ama şununla başlamak mı gerekiyor acaba? Bunu alıyorum. Alıyorum. Gözümü karartıp How to Lose a Country'yi aldım. Çok bitirebilirsem, şey yaparsa, zamanım yeterse bunu alırım ama eliyorum. Nazım Hikmet'imizi aldım. Henüz vakit varken gülümü. Mühendisleri şimdilik eliyorum. Abartmayayım. Dur, kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane daha seçmem gerekiyor. Bunu eliyorum mühendislere. Poetik ve politiği elemek istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum elemek. Bunu alacağım. Bunu alıyorum. yedi. Gösteri toplumunu da elemek istemiyorum ama Kurguları eledik gene. Olan kurguları oldu. Olga Tokarczuk'u alacağım. Olga Tokarczuk'u okumayı çok istiyorum. Ama Mine Söğüt'ü elemek içime sinmiyor. Gösteri toplumunu elemek de içime sinmiyor. Bu kalan üçünü elemek içime siniyor. Sabahattin Ali'den başka bir şey aldım. Bunu sonra okuyabilirim. Belirsiz Hasat'a da bakalım. Bakalım. Belki Ko- Ko- Cogito dergiyi biraz karıştırırım. Birkaç şey okurum. Bunları elemek içime asla sinmiyor. Ama bu biraz ağır mı olacak ya? Biraz ağır olacak mı? Biraz beklesin. Gösteri toplumu biraz daha beklesin. Ama Mine Söğüt'ümü alayım ya. Zaten bu hemen biter. dokuz kitap olsun. Mine Söğüt'ümü eleyemem. dokuz kitap seçmiş oldum. Kaç tane kurgu dışı var? Şiiri kurgu dışına sokmuyorum. Mektubu da sokmuyorum. Anıyı da sokmayayım. Deniz Gezgin, Mine Söğüt ve Olga Tokarczuk. Üçünü de kadın. Çok tatlı. Ee, bir anı, bir şiir, bir de mektubum var. Sabahattin Ali, Nazım Hikmet ve Simone de Beauvoir. Ve üç tane de kurgu dışım var. Ece Temelkuran, How to Lose a Country, Besim Dellaloğlu'ndan Poetik ve Politik ve Barry Sanders'tan Öküzün Ağası. Öf, modern modern zaman tarihini almadığım için üzgünüm. Neyse, abartmayalım artık. Hadi bakalım bunları okuyabilecek miyim? Hadi bakalım. Hadi bakalım ne kadar okuyacağım. Kitaplarımla mutluyum. Şimdi hemen Ahraz'ı okuyayım. Bitireyim. Sonra birilerine başlayayım. Bu Temmuz ayında vlog çekeceğim okurken. Okuma iştahım yüksek. Gündeme rağmen. <sighs> Neyse. <laughs> Neyse. Okuma iştahımızı düşürmeden devam edebildiğimiz günlere, diğer videolarda, diğer kitaplarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.